Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dragon Storm Fantasy videosuyla karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere biz Dragon Storm Fantasy oyunu üzerinden Huawei'nin çeşitli reklamlarını paylaşıyorum sizlere. Ee, ve bu ay sonunda Huawei'nin e, güzel bir Halloween, yani Cadılar Bayramı e, şenliği üzerine güzel bir etkinliği var. Ben bunun ön bilgilendirmesini sizlere yapmak istedim. Uzun bir etkinlik. Ay sonunda başlayıp Kasım'ın belli bir gününe kadar devam edecek arkadaşlar. Bu etkinlikte çok güzel ödüller olacak. Cep telefonu ödülleri olacak. Ee, çeşitli Huawei puan ödülleri olacak. Ee, günlük çark çevirmeler vesaire, bunun gibi kullanabileceğiniz birçok Huawei puanları mevcut arkadaşlar. Tabi bunun için ne yapmanız lazım? Açıklamalar kısmında şu anda bir linkimiz var. Hem orada bir beş T L hediye kupon var. Onu kullanın. Hem de oyunu e, AppGallery üzerinden veya e, giriş yapmanız lazım. Bu şekilde Play Store kullanıcısıysanız bile her halükarda e, kampanyadan ve ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Ama tamamen hakim olmak istiyorsanız Huawei AppGallery üzerinden indirim sağlayıp oyunu oynamaya devam ederseniz sizin için daha büyük bir avantaj olur. Şimdi size ben güzelce kampanyanın detayını açıklarken şuradan güzel bir boss seçelim. Onu da keserken siz değerli kardeşlerime anlatayım. Şimdi günlük e, şanslı çekiliş var arkadaşlar. Bu çekilişin bedeli sekiz nokta doksan dokuz T L. Bu ödemeyi yaptığınız zaman size her gün toplamda iki yüz seksen olmak üzere günlük yirmi çark veriyor. Yani günlük dokuz liralık bir harcama yaparsanız, yani altmış elmas alırsanız çark çeviriyorsunuz. Çevirdiğiniz çark da size bir gigabayt internet veriyor. E, altı T L AppGallery e, puanı veriyor. Onun haricinde iki gigabayt haftalık internet veriyor. Onun haricinde kırk T L ve yetmiş T L olmak üzere Huawei kupon veriyor arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. Günlük altmış elmas aldığınızda AppGallery uygulamasından giriş yaptığınız zaman çarkınızı çeviriyorsunuz. Oradan ödüllerinizi alıyorsunuz. Zaten şöyle bir durum var. Ee, çark çevirdiğinizde altı T L kupon var. İki kere kuponu yakalasanız zaten paranızı amorti ediyorsunuz. Onun haricinde kırk T L, yetmiş T L e, kuponlar var. Ve bununla beraber dediğim gibi telefon ödülü olacak. Tabi tam olarak e, tam detayına hakim değilim şu an ama ön bilgilendirme olarak sizlere anlatıyorum. Siz gene de açıklamalar kısmına bıraktığım linki girişinizi sağlayın. O linkten e, istediğiniz şekilde AppGallery uygulamasına kaydınızı sağlayın. Ha, olur da bir sorun yaşarsanız zaten bana ulaşabilirsiniz. Ben bu konuda siz değerli kardeşlerime elimden geldiğince yardımcı olurum. Ama Huawei AppGallery e, gerçekten Dragon Storm Fantasy için, Dragon Storm Fantasy oyuncuları için ciddi derecede büyük avantajlar sağlıyor ve bildiğiniz üzere Huawei AppGallery e, çok çeşitli şekilde avantajlar sağlıyor. Aldığınız kuponlar sadece bu oyunda kullanacaksınız diye bir kayda yok. Örnek veriyorum, e, ücretli bir oyun var kırk T L'lik, yetmiş T L'lik. Oradan o oyunları rahatlıkla indirebilirsiniz arkadaşlar. Orada da kullanabilirsiniz. En azından bu sayede ücretli bir oyunu satın alabiliyorsunuz. Bunlar da sizin için güzel bir avantaj sağlar. E, çünkü bildiğiniz üzere diğer uygulamalarda hiç bu şekilde bir kampanya veya hiç bu şekilde bir ödül verebilen bir sistem daha ben görmedim. Olsa zaten bana mutlaka ulaşırlardı. Ki ben memnun olduğum için sizlere bunları aktarıyorum. Ben aktarıyorsam şuna emin olabilirsiniz. Sizler için her zaman avantajlı bir şey aktarıyorumdur. Zararınıza bir şey mutlaka anlatmam yani. Ee, ben emin olabilirsiniz ki bu konuda e, mümkün olduğu kadar oyuncu kardeşlerime hep Dragon Storm Fantasy'nin avantajlarını, nasıl faydalanabilir, nasıl imkan olur bunları anlatıyorum. E ben bu uygulamayı size tavsiye ediyorsam demek ki neymiş? Bu sizin için bir avantaj. Doğru mu? Yani o yüzden e, bunları göz ardı etmeyin. Sormak istediğiniz bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Ben siz değerli kardeşlerime elimden geldiğince yardımcı olurum bu konuda. Ne oldu? Yerimiz mi kalmadı? Hemen buradan çıkalım. Ödüllerimizi ayarlayalım arkadaşlar. Şuradan oymalara girelim. Parçalarını ayıralım. Şuradan üzerimizdekileri alalım. Evet, mektubu sıfırladık. Boss sandığı demiş. Kademe dokuz lazım ya, vermez şansımıza. Şunu atalım. Şunu atalım. Birikmiş sandıklarımızı açalım. Ve sonra videomuzu sonlandıralım değerli kardeşlerim. Ee, kampanyayı göz ardı etmeyin. Ee, mutlaka işinize yarayacak şeyler, emin olabilirsiniz. Ben sizler için e, yanlış bir şey tavsiye etmem biliyorsunuz genelde. Siz yeter ki isteyin. O güzel parça geldi. Şuraya bir geçelim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadar. Bu bir ön bilgilendirme videosuydu. Ee, soracağınız sorular olursa ulaşabilirsiniz bana özelden ve Instagram'dan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.